Herkese merhabalar. Pandemi döneminde evdeyiz. Biz müzisyenlerin koronavirüsten çektiğimiz sıkıntılar oldu. Yine de bizim çabamız müzikle ilgili. Bazı bağlama çalan üstadlarımızın hep bir ton arayışı vardır. Benim de öyle. Yani müzikle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi elimde Vestel çamaşır makinesinin dönerli anahtarı var. Bu 8 uçlu bir döner anahtar. Hatta 9 uçlu. Şurada bir ucu daha var. Ben 8 ucunu kullandım. Şimdi bundan ne yapmak istiyorum? Bununla hani elektro bağlamalarda switchler var ya. Bu kaç pozisyonlu bir anahtar? Aklıma böyle bir şey geldi. Bu elektro bağlamaya takılamaz mı? Yani kaç pozisyonda manyetikler çalıştırılır veya eşik altıyla birlikte manyetikler çalıştırılır. Şimdilik ben bunu lambayla deniyorum. Yani switch yerine bunu kullandığım zaman hem bağlamada çok yer tutmayacak, sadece bir anahtar takacağız. Hem de daha verimli olacak diye düşündüm ben. Şimdi bunu deniyorum ben. Ben şimdi önce lambalarla deniyorum. Şimdi buradan giriş yaptım, buradan çıkış aldım. Bu sefer tersini yapacağım. Hani şunların birer tane manyetik olduğunu, bağlama, elektro bağlamanın manyetikler olduğunu düşünün ya da çiftli çiftli manyetikler ya da tekli tekli olduğunu düşünün. Bunun tersini bağlayacağım. Yani manyetik buradan giriş, buradan out. Yani mono bir jack çıkışı olarak deneyeceğim. Şimdilik ben bunu pozisyonları görmek için 12 volt enerjiyle deniyorum. Enerjimi verdim. Şimdi pozisyonunu çiziyorum buradan. Bir işaret koyuyorum. Mesela şu köşeden başladım. Şurayı çizdim. Pozisyon 1 bu. Hiçbir ışık yok. Değiştiriyorum. Bir tane manyetiğim çalışıyor bu pozisyonda. Yani bağlamamda bir tane. Diyelim ki bu üst manyetik veya orta manyetik, istediğimiz yere takabiliriz. 3 diyelim. Aynı. 4 kapalı. 5. Buradaki iki tanesi çalıştı. 6 kapalı. 7. 7'yi geçtim. Geri geldim. Dikkat ederseniz bir tanesi güçlü, diğer bir tanesi de güçlü. Diğer diyelim ki alttaki veya da üstteki güçlü. Ortadakiler zayıf şey verecekler. Yani şu manyetikler tam tersini düşünecek olursak bunlar diyelim ki şunlar şu güçlü. Burada bir tane daha var. Ya da bir eşik altı var işte. Zayıf verecekler. Kaçıncı pozisyon olduğunu unuttum. Değiştiriyoruz. Şimdi 1. Baştaki iki zayıf. Buradaki güçlü.
Şimdi bu taraftaki güçlü, şu ikinci manyetik güçlü. Bu kapalı. Diğerleri de zayıf bir ton veriyorlar yani katkıda. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir yanıp sönme var. Çok az. O da ne kadar ses verir bilmiyorum. Yine tekliye döndük. Ve kapalı devreye geldik. Yani kaç pozisyon? Bu bir kapalı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir vah vah gibi bir şey yapıyor bunların ikisi. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 pozisyonda bu şimdi. Fakat ben burada bir ucu kullanmamıştım ya. Bu ucu de deneyeceğim. Daha sonra manyetiklerle birlikte. Bu çamaşır makinesi dönerli anahtarından nasıl bir switch olur? Tonlar ne kadar değişir, ne kadar güzelleşir? Burada volüm tonları da tabii kullanacağım. Bu manyetikleri ters çevirdiğimiz zaman tekli. Bu bir gitar manyetiği elime geçmişti. Volümleri de kullanacağım, tonları da kullanacağım. Böyle bir bağlama yapmak istiyorum. Bakalım bağlamada nasıl bir sonuçlar alacağız. Yani olur mu olmaz mı? Ters bağlantı yaptığımız zaman, yani manyetikleri lambaların yerine burası da amfiye giden jack olarak çalıştırdığımız zaman ne olacak? Ona bakacağız. Şimdi dediğim gibi bağlantıları manyetiklere yaptım. Bir volüm pot koydum. Ton da yapabiliriz bunun yanına. Tonlama da yapabiliriz. Şimdilik denemek amacıyla böyle bir bağlantı yaptım. Ve bir eşik altı bağladım ekstradan. Deneyelim bakalım. Bunları yere doğru bırakayım. Şöyle. Evet. Volüm kısmışım.
Neyse o şase işte topraklama vereceğiz, keseceğiz. O tamam, kolay bir şey de. Sadece eşik altı iptal. Üst 2 manyetik. Eşik altı, alt 2 manyetik. Ellemeyeyim. Eşik altı ve alt zayıf geliyor. Yani bir tonlama yaparsanız eşik altının değişik bir tadını alırız, yani kuru bağlamanın. Üst zayıf, orta zayıf ve eşik altı boş, kapalı. 3 manyetik çalışıyor. Eşik altı çok zayıf çalışıyor. 3 manyetik çok zayıf çalışıyor ve eşik altına katkıda bulunuyor. Bu tonları çok merak ediyorum gerçekten. Alt zayıf. Orta zayıf. Eşik altı. Başa döndük demek ki. Yasakların bitiminden sonra bir bağlama alıp onu elektroya çevireceğim. Bir deneyeceğim bakalım nasıl oluyor. İnşallah güzel olmuştur. Herkese teşekkürler ederim videomu izlediğiniz için. Var olasınız. Sağlıklı günler, hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.